Püf Noktalar YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeşil fasulye yemeği tarifimi paylaşacağım. Tam da mevsimiydi dediğinizi duyar gibiyim. Başlayalım mı? Önce standart, herkesin bildiği üzere fasulyemizin sap kısımlarını ayıklayacağız. Bu fasulyeler biraz geniş olduğu için ben yaklaşık bir fasulyeyi dört parçaya böleceğim. Elle de kırabilirsiniz ama böyle bu fasulyeyi ben köfteyle yapacağım. Şekil de önemli tabii. Şöyle bıçakla belirli şekilde doğrarsak bir fasulyeyi yaklaşık dört parçaya bölelim. Şu şekilde. Bütün fasulyelerimizi bu şekilde doğradıktan sonra yıkayacağız. Sonra da yemeğin yapım aşamalarına geçeceğiz inşallah. Burada altı yüz gram kadar fasulyem vardı. Siz istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz fasulyeleri. Fasulyelerin rengi dönene kadar karıştırıp sonra suyunu ilave edeceğiz. Fasulyelerimizin rengi döndü. Bu aşamada suyunu ilave edeceğiz. Üzerine çıkana kadar önce bir su ilave edeceğiz. Kısık ateşe kaynadıktan sonra alacağız. Fasulyelerin pişmesini kendiniz kontrol edeceksiniz. Eğer su istiyorsa tekrardan su ekleyebilirsiniz. Şimdilik böyle üzerine çıkacak miktarda bir su yeterlidir.
Yemeğimiz kaynamaya başladı. Şimdi ağzını kapatıp ocağın en küçük gözünde kısık ateşte pişirmeye bırakacağız. Fasulye yemeğimiz pişerken biz de içine kullanacağımız köftelerin yapım aşamasına geçelim. Bunun için fasulye bir, bir soğanımız vardı. Yarısını fasulyenin içerisine koymuştuk. Diğer kalan yarısını da kıymaya ekliyoruz. Bir çay bardağından böyle bir miktar eksik köftelik bulgur, tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı kurutulmuş ekmek, şöyle bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Evet, bütün köftelerimizi yaptık. Siz isterseniz yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Ben fasulyeye bu şekilde daha çok yakıştırıyorum. Yemeğinizi kontrol ettiğinizde hani dersiniz ya, bir on dakika daha pişsin yeterlidir. İşte o esnada yaptığımız köfteleri ilave edeceğiz. on dakikada köfteler yemeğimizle beraber pişecek. Sonra yemeğimizi dinlendirip servis edeceğiz. Şimdi köftelerimize zaten baharatları eklemiştik. Böyle yine yemeğimize de bir miktar tuz ekliyoruz. Bir miktar da karabiber. Artık köftelerimizi ilave edebiliriz.
Kaynamaya başladıktan itibaren on dakika pişecek yemeğimizle birlikte. Evet, yemeğimiz pişti. Bu esnada altını kapatabiliriz. Sulu yemeklerinizin dinlenmesi her zaman iyidir. beş dakika kadar dinlensin, sonra servis alalım. Tarifimi beğendiyseniz denemenizi tavsiye ediyorum. Lezzeti konusunda size garanti veriyorum. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.